İyi misiniz Burhan Bey? İyi olsam sevinecek misin, üzülecek misin? Sirsiri. Ayıp ediyorsun ama ha. Dün gece kim götürdü sizi hastaneye sırtında? Ahrebi senin cebime koymadığın ne malum? Ne? <laughs> Sadece bir ahınla girip türlü kategoriliyle evime giriyorsun. Ondan sonra tesadüfe bak. Tesadüfe bak, tesadüfe bak. Beni o gece akrep sokuyor. Tesadüfe bak. Ya arkadaşım sen manyak mısın? Seni akrep soksa benim elime geçecek yani? Niye? Bilmem. Sizin gizli ayinleriniz yok mu öyle şeyler? Ayin mi? Ha? Ha? Ne yapacaktınız? Kedi yerine beni mi kesecektiniz? Kedileri bırakıp beni kesecektiniz? Beni mi kurban edecektiniz o inandırdı seni? Bunu taşıyorsun Burhan Bey. Sana çok pis alacağım. Pişman olacaksın ha. Dal, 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 dal. Pabucumuz satanisti. Satanisti. Pabucumuz satanisti. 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 Pabucumuz satanisti. Pabucumu satanisti.